Faiz konusuna da bir noktayı koyalım. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanındayım. Vallahi faiz haram. Bakara suresi, Nas'a sormaya da gerek yok. Bakara suresinin iki yüz yetmiş beşinci ayetinde Allahü Teala o kadar açık söylüyor ki faizciler diyor asla cehennemden çıkamayacaklar diyor. O Merkez Bankası Başkanı derhal faizi düşürmeli. Sıfıra düşürmeli. Kurtulalım faizden ya, ne olacak? Dolar yükselirse yükselsin. Milli Kurtuluş Savaşı'nda faiz indirme noktasında ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın en yakın silah arkadaşı olarak görev almaya hazırım. İsraf etmeyin diyor. Ha, yetmiş beşinci madde ne diyor? Cehennemden asla çıkamayacaksınız diyor. Vallahi Sayın Cumhurbaşkanı'nın başlattığı ekonomik kurtuluş savaşında ben Bolu Belediye Başkanı olarak kendisinin yanındayım. Allah yar ve yardımcısı olsun. Ben Türkiye'de sıfır faiz görmek istiyorum. Faiz düzeninden, faizcilerden sıkıldım. Bir avuç tefeciye Türkiye'yi mahkum edenlerden sıkıldım. Derhal Merkez Bankası Başkanı ya istifa etsin ya da bir kararnameyle faizler sıfıra düşsün. Bana ne? Dolar yüz liraya mı çıkacak? Ben faizin derdindeyim kardeşim. Enflasyon sonuçtur. Sen bilmezsin bu işleri. Faiz sebeptir. Faiz düşecek. Faiz düşmeden hiçbir şey olmaz. Tamam. Bırakın adam düşürsün faizleri. Niye, ne bu direniş ya? Ne diye, niye diye direniyor bu Merkez Bankası Başkanı? Bizim parti sözcüsüne de kızıyorum ya. Faiz düşmesi diyor, yanlış diyor. Nesi yanlış Sayın Öztürk? Ben de ekonomistim diyor. Enflasyon sonuç. Bırak adam faizi düşürsün ya, o, o konuda haklı. Tayyip Bey'e sonuna kadar destek veriyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Faizleri sıfıra çeksin. Bu ülkeyi, bu ülkeyi kısa zamanda refaha ulaştırsın. Ben kendisinin bu konuda samimi olduğunu biliyorum. Faizleri de en kısa zamanda sıfıra çekmesini bekliyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Her sabah, her sabah Sayın Erdoğan için son birkaç gündür dua okuyorum evden çıkarken.